Truth Social, eski ABD Başkanı Trump'ın Twitter'dan atıldıktan sonra kurduğu sosyal medya platformu. Orada geçtiğimiz hafta bir video mesaj paylaştı ve sahtekar Joe diyerek şunu söyledi. 2024'te benim iktidarım için, ezici üstünlüklü iktidarım için öyle bir destek verin ki ben sizi bu fakirlikten, yani Joe'nun düşürdüğü, sahtekar Joe'nun düşürdüğü fakirlikten ve küresel savaş tehdidinden kurtarayım. Çünkü an itibarıyla bir 3. Dünya Savaşı'na gidiliyor. Halbuki ben Amerikan tarihinde bir savaşı bitiren, bir savaş da başlatmayan ilk başkandım. Bir bakalım 2024 vaadine.
The stakes in this election could not be higher. Next November, you have a choice between war, poverty, and weakness under crooked Joe Biden, or peace, prosperity, and strength under President Donald J. Trump. Just 3 years ago, our economy was booming, the world was safe, and America was strong. Annual incomes went up by more than $6,000 under the Trump administration, and they went down by about $6,000 under the horrible Biden administration, the worst in the history of our country. We had no inflation, and we had gasoline down to $1.87 per gallon. I was also the first president in decades who didn't start a war, and I brought our troops back home. We defeated ISIS, and that was it. Everybody came back home where they should be. Under crooked Joe Biden, the economy is in a shambles and the world is going up in flames. We have war in Europe, we have wars in the Middle East, and we are stumbling into World War III. That's what's going to happen with this leadership because they don't know what they're doing. The road back to peace, stability, prosperity, and security for your family begins with a landslide Trump victory in 1 year from now. We will make America great again, greater than ever before. Thank you.
Sayın Gezer, bunu mutlaka herhalde takip etmişsinizdir. Hemen buradan sorayım. Bütün bunları böyle üst üste koyduğumuz zaman olası iktidar değişimi. Ya çünkü Trump'ın da ne yaptığını biliyoruz. İşte orada Kürtlere dokunursan ekonomini çökertirim falan diye. Öyle ileri geri mektup yazmalar. Yok efendim bu Türkiye'nin ithalat ayrıcalıklarını ortadan kaldırmalar falan. Bize ne kadar sıkıştırdığını biliyoruz. Yani bu Brunson'ı alıncaya kadar, yok PKK'ya Semce, biliyoruz bunları. Ama gelinen noktada bütün bunlara baktığımızda Cumhuriyetçiler de ya bak Türkiye'yi kaybetmek iyi bir şey değil, kaybediyoruz. 1997'de terör örgütü dediğimiz PKK'nın ilintili bütün unsurlarıyla ittifak yapmak bizim açımızdan kötü ve bizim için ulusal güvenlik dediği noktada hakikaten bu dönüm noktası olabilir mi? Yani bu en fena durum aslında böyle bir hayra çıkabilir mi?
Çıkabilir. Ben yine bakın her şeyi pozitifinden görmeyi tercih ediyorum. Çünkü ben Türk-Amerikan ilişkilerinin önemli olduğunu hep düşünüyorum. Yani Türk-Rus ilişkileri de tabii ki önemli. Türk-AB ilişkileri de önemli ama Türk-Amerikan ilişkileri bakın Türkiye'nin ABD'ye ihtiyacı mı, ABD'nin mi Türkiye'ye ihtiyacı? Şu dönemde bakın eğer ABD Türkiye ile iyi ilişkiler yürütmüş olsaydı, işte bu Suriye'deki sorun, Yunanistan'la sorun, Kafkaslar'daki sıkıntılar olmasaydı bu Gazze meselesinde de çok farklı bir yaklaşım sergilenebilirdi. Eğer Türkiye ile başından itibaren işbirliği yapılmış olsaydı. Bakın Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Amerika dedi ki benim Orta Doğu'da iki güvenilir ortağa ihtiyacım var. Yani o güvenilir ortaklara ihtiyacım var. Kim bunlar? Birisi İsrail'di, öbürsü Türkiye'ydi. Yani son dönemde Obama yönetiminden başlayan bir süreçte Biden da bunu maalesef devam ettirdi. Öyle yanlış adımlar attı ki Amerika güvenilir stratejik bir müttefikini artık yani hani Türkiye açısından baktığınız vakit karşısında iyi niyetini sorgulayan bir ülke haline getirdi. Şimdi bakın demin Paşam çok önemli bir şey söyledi. İsrail'in o takastaki hani tutumuna değinerek. Şimdi Türkiye artık Amerika'ya güvenmiyor. Yani bugün mesela Türkiye dese ki tamam haydi meclisten ben bu F-16 meselesini geçiriyorum. Amerika'da dese ki tamam ben de hemen kongreye sunacağım. Yani bunun artık olup olmayacağını biz bilmiyoruz, bilemiyoruz. Yani Amerika burada çok yanlış adımlar attı. O yüzden de yanlışın neresinden dönülse kârdır. Yani bu açık bu şeyde The National Interest'te yayınlanan bu yazı fevkalade önemlidir. Bu demektir ki Washington'da hala bazı çevreler sağduyuyla düşünebiliyor, stratejik düşünebiliyor.
Yani nedir ağırlığı peki Sayın Gezer?
Ben hani bakın bunu hepsi...
Şu an
Yani tabii ki
Yok bunu yani...
muhalefetteki parti.
seçici algı benim tabii ki çok iyi olarak <laughs> görüp bunu bir verdim ama yani bu önemli bir şey midir?
Yok bu önemli.
Göster.
Bu tabii ki bu önemli.
Önemli.
Bu önemli. Bir kere sadece bunun yani mesela Trump'tan gelmesi değil, tabandan da Cumhuriyetçi Parti'nin tabanından gelmesi de önemli bir şey bu. Çünkü şu anda hani ne derler ona, muhalefette olsa da Temsilciler Meclisi'nde bir gücü olan bir parti. Trump'ın eyaletler bazında gücü olan bir parti baktığımızda. Trump'ın da ben kazanacağını büyük ölçüde düşünüyorum. Çünkü Biden sadece dış politikada değil, iç politikada da çok yalpaladı. Bu göçmenler meselesinde çok yalpaladı. Yani birçok aslında sorunu var Biden yönetiminin. O yüzden de zamanlaması da manidar. Bakın önümüzdeki dönemde bu tarz yazıları daha da sık göreceğiz Amerika'da.
Bunun muhakkak yönetimi belirli ölçüde etkileyeceğini de düşünüyorum ki Dışişleri Bakanlığı içerisinde de böyle düşünen insanlar var zaten. Yani Biden yönetiminin Türkiye'ye yönelik politikasının yanlış olduğunu söyleyen Amerikalı diplomatlar bugün de var. Nasıl İsrail politikasını yanlış bulan diplomatlar olduğu gibi. Bunlar da bir olumlu etki yaratır. Çünkü bakın bir yere gitmiyor ilişkilerimiz Saynur Hanım.
Evet.
Tıkandı kaldı. En temel konularda bile artık tarafların birbirine güveni kalmadı. Şimdi bu sürdürülebilir bir şey değil. Ve bakın Biden-Harris yönetiminin ulusal güvenlik stratejisindeki temel bir satır geçiyordu Türkiye ama orada şunu söylüyordu. Yani Türkiye'yi batıya demirleyebilmek için, batıda tutabilmek için elimizden geleni yapmalıyız. Sen ne yaptın şu ana kadar Türkiye'yi batıda tutabilmek için? Tam tersine Türkiye'yi itmek için elinden geleni yapıyorsun. Yani bugün mesela bakın bunu çok net söylüyorum. Bugün Biden Sayın Cumhurbaşkanı'na Beyaz Saray'a bir davet gönderse, Beyaz Saray'da görüşseler, orada bir takım konuları en üst düzeyde ele alsalar ilişkiler bakın çok farklı bir boyuta ulaşabilir. Yani burada şimdi en başından ne deniliyordu? İşte Biden yönetimi demokrasiye, insan haklarına işte çok önem veriyor. Dolayısıyla işte Biden'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na, Amerikan tarafından anlatıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nda bir tepkisi işte var veya bir hani kimya uyuşmazlığı var diyelim. Şimdi bunun gerçek olmadığını biz çok net bir şekilde anladık. Yani Amerika'nın tutarsızlığı zaten buradan itibaren başlıyor. Bizi mesela demokrasi zirvelerine davet etmediler. En olmadık ülkeleri o toplantılara biliyorsunuz davet ettiler. Yani Türkiye'yi bu kadar dışlamak, yani bir kere hani Biden, ben şunu çok net inanıyorum. Biden gitmeden Türk-Amerikan ilişkileri düzelmeyecek.
Düzelmeyecek.
Bakın Yunanistan konusunda ne kadar net Yunanistan yanlısı artık bu şeyi de geçiyor. Yani rasyoneliteye de geçen bir şey. Bu Blinken'ın ben sadece burada bir Amerikan Dışişleri Bakanı olarak değil, bir Yahudiyim, Yahudi olarak buradayım demesi gibi Biden'ın Yunanistan'a olan tutumu. Bunlar yapıcı şeyler değil, bunlar doğru şeyler değil, bunlar...
Ben Biden'a fulosum dedi zaten. Yani Mitsotakis geldiği zaman.
Tabii yani demin Sayın Paşam'ın söylediğine de bakın çok katılıyorum. Vizyoner devlet insanı kalmadı artık zamanımızda. Tamam, siyasetçi kendi gündemini gözetiyor olabilir ama bir de bu makamlarda bulunan insanların topluma iyi örnek teşkil etmeleri gerekir. Birçok açıdan. Yani artık bunun da olmadığını biz görüyoruz. Yani bu çok üzücü bir şey. O yüzden de zaten son dönemde dünya genelinde siyasete giren insanların profilinde çok ciddi bir değişiklik görüyoruz. Olumsuz yöne evrilen.
Yani Biden gitmeden bu olmaz. Cumhuriyetçilerin bu yazıyı servis etmiş olmaları çok önemli. Ve yani sadece bir kişinin kaleminden de çıkmış değil. Diplomatların da arasında olduğu insanlar diyorsunuz.
Evet.
Bunlar fevkalade önemli. Yani Biden, pardon, Trump iktidara geldiği takdirde, ki ben bunu olası görüyorum, belirli konularda, yani özellikle Suriye özelinde bazı şeylerin değişeceğini ve Türkiye'nin öneminin Washington'da yeniden idrak edileceğini ben ümit ediyorum.